Süt bezi ve tükrük bezi gibi salgı yapan hayvan hücreleri ile nane, kekik, fesleğen gibi koku yayan bitkilerin hücrelerinde sayıları fazla olan organel lizozomdur ifadesi yanlış bir ifade. Çünkü bunların hepsi birer salgıdır. Salgılarla ilgili olarak görev yapan organelimiz ise bizim Golgi aygıtı. Diğer ismi Golgi aygıtının diktiyozomdur Latince olarak bilmemizde belki fayda olabilir. Golgi aygıtı granülsüz endoplazmik retikulumdan meydana gelmiştir diyoruz. Bu şekilde ER'nin parçalarından biz Golgi'nin oluştuğunu söyleyebiliriz. Golgi aygıtı sindirim enzimi taşıyan lizozomu ve hücre dışına salgılanacak olan moleküllerin etrafında zar oluşturarak salgı kofulunu ne yapabilir? Oluşturabilir. Bitkilerde hücre bölünmesi sırasında ara lamel oluşumunu Golgi sağlar. Bu şekilde çeperle bölünmüş oluyorlar. Polisakkarit, glikoprotein, glikolipid, lipoprotein gibi moleküllerin sentezlenmesini Golgi aygıtı sağlıyor ifadesi doğru bir ifade çünkü paketleme servisi aynı zamanda Golgi aygıtı. Yani glikozların birleştirilip selüloza, kitine, glikojene dönüştürüldüğü, glikozla proteinin birleştirildiği, glikozla lipidin birleştirildiği, lipitle proteinin birleştirildiği veya hemoglobinin hem grubuyla globin kısmının birleştirildiği, apoenzimle koenzimin birleşip bileşik enzimin sentezlendiği salgıyla alakalı görevinin yanında paketleme görevi de ne yapmış oluyor? Golgi üstlenmiş oluyor. Protein yapılı bir salgının üretilip salgılanması aşamalarını kısaca özetleyecek olursak. Şimdi protein yapılı olduğu için ilk önce bir amino asitlerin ribozomda bu salgının temel yapısı olan proteini oluşturmaları lazım. Daha sonra bu ham madde olan proteinin endoplazmik retikulum yani R ile Golgi aygıtına taşınması lazım. Bu Golgi aygıtında protein gerçekleştireceği fonksiyona göre farklılaşarak son şeklini alıyor. Daha sonra paketlenerek etrafına zar kuşatılarak hücre dışına salgı kofulu olarak gönderilmiş oluyor. Lizozom Golgi veya ER tarafından oluşturulan ve içinde çeşitli sindirim enzimleri bulunan organeldir. Dolayısıyla hücre içi sindiriminde biz lizozomun görev aldığını, besin kofuluyla birleşerek lizozomun sindirim kofulunu meydana getirdiğini söyleyebiliriz. Lizozom lipoprotein yapıda tek katlı zarla çevrili bir organeldir. Yani yapısında, zarın yapısında lipid artı protein bulunmakta diye bilmemiz gerekiyor.
Ve kompleks yapılı bitkilerde biz lizozomun bulunmadığını, bu bitkilerde lizozomun yerine onun görevini yapan fitolizozom adını verdiğimiz yapının bulunduğunu söyleyebiliriz. Hücre içine alınan büyük moleküllü maddelerin sadece hücre içinde sindiriminden sorumlu organelimiz lizozomdur diyoruz. Lizozomun zarının yırtılmasıyla içindeki enzimlerin hücreyi parçalamasına otoliz adını vermekteyiz. Bu şekilde hücre kendi kendini yok ediyor. Cesetlerin çürümesi bu şekilde gerçekleşmiş olabiliyor. Kurbağanın başkalaşım geçirirken yine kuyruğunun bu şekilde otoliz olayıyla koptuğunu, kertenkelenin düşmandan kaçarken yine kuyruğunun bu şekilde kontrol olarak hücre ölümlerinin otolize gerçekleştiğini ve insanlarda embriyonal dönemde parmak aralarının bu şekilde kontrollü hücre ölümleriyle oluştuğunu söyleyebiliriz.